Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis köstebek pasta yapacağız. Baş malzemelerimiz kekimizin hamuru için 3 yumurta, 2 yemek kaşığı kakao, 2,5 su bardağı un, 1 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, 1 bardak şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. İlk olarak yumurta ve şekerleri 2-3 dakika boyunca çırpıyoruz. Daha sonrasında toz malzemelerimizi, unumuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı, kakaomuzu ekliyoruz. Önce kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Daha sonrasında 1-2 dakika mikserden geçirebilirsiniz. Sıvı malzemelerimizi ilave ediyoruz. 1-2 dakika tekrardan çırpıyoruz. Kekimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst fansız bir şekilde 25-30 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Kekimiz kontrollü bir şekilde pişerken biz de iç harcını hazırlayalım. 150 gram krem şanti, bir su bardağı sütü güzelce çırpalım. 20. dakikada kekimi fırından aldım. Krem şantiyi de dolaba koydum. İç harcımız hazır. Sadece karıştırması kaldı. Ben 5 adet muz, göz kararı damla çikolata ve 2 paket krem şanti kullandım. Şimdi güzelce karıştıracağım. Daha sonrasında da kekimi porsiyonlamaya başlayacağım. Porsiyonlamaya başlayabiliriz. Ben su bardağı kullanıyorum. Daha sonrasında içinden çevirip çıkartabiliriz. Toplamda 18 adet çıktı. Daha sonrasında kalan kekleri de rende yardımıyla ufalıyoruz. Üstü için kullanacağız. Önemli konu bence burada başlıyor. Bir parça kekimizi alıyoruz. Üstünü birazcık sütle ıslatıyoruz. Şöyle. Daha sonrasında iç harcımızdan bir kaşık alıyoruz. Üzerine ekliyoruz. Daha sonrasında ufaladığımız keklerden elimizle alıyoruz. Güzelce yuvarlıyoruz. Evet, bir adet köstebeğimiz hazır. Günün sonunda muhteşem köstebeklerimiz hazır. Öncelikle buzdolabına gönderiyorum. Daha sonrasında afiyetle servis edeceğim. Hepinize afiyet olsun.